Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda bir önceki videomuzda çizdiğimiz verev etek için kemer çizimi yapacağız. Kemerimiz tam olarak şu kısımda gözüken taralı kısım. Normal temel eteğimizden biraz daha kalın olacak verev eteğimizin kemeri. Şimdi çizelim. Formüller eğer ki merak ederseniz ve bilmiyorsanız bir önceki kemer videolarımdan formüllere bakabilirsiniz. Belimiz 70 santim, 70 artı 1, 71 santim. Ve şimdi kemerimizi çiziyoruz. Kemerimizin boyu 71 olacak. Eni de verev etek için olacağı için daha kalın olacak. Normalde standart kemerimiz aslında 3 santim ama şu anki kemerimiz 4 santimlik çizeceğiz. Öncesinde kemerimizin boyunu ayarlamamız gerekiyor. 71'i işaretliyoruz. Aşağıdan getirdiğim yatay çizgi üzerinde 71'in başını ve sonunu işaretliyorum. Kemerimiz 4 santim olacak. Ama ortasında dikiş olmayacağı için, katlanacağı için kemerimiz 4 santim olacaksa 2 katını veriyorduk. 8 santim yukarıya çıkıyoruz. 8 santim buradan da çıktık. Şimdi bu çizgileri birleştiriyoruz. Bu çizgilerimizi birleştirdik. Dikey olanları birleştiriyoruz. Ve sonrasında orta çizgisini çiziyoruz. Katlanma çizgisini. Tam bu noktalardan katlanacak. Katlanma işareti çizgimizi de çiziyoruz. Ve evet, aşağı çizgisini de çizelim. Kemer çizimimizi tamamlayalım. Arkadaşlar bu kemerde fark ettiyseniz kapama payı yapmadım. Çünkü bu eteğimiz çizimde de görüldüğü gibi yandan gizli fermuarlı olacağı için herhangi bir kapama payına ihtiyacımız yok. Direkt gizli fermuarların yanlarından dikilecek. O da şablon verilirken verilecek payları. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.